Hani diyoruz ya, borsada hikaye fiyatlanmaya başlıyor. Borsada bir yükseliş hikayemiz Avrupa Birliği açıklamalarıyla gelmeye devam ediyor. Hani çoğunlukla aslında birkaç ay öncesine kadar Suriye'deki de toparlanma süreci bizi ilgilendiriyordu. Özellikle bu Hatay tarafında, Antep tarafındaki bu çimento sektörü şirketlerimiz, beton şirketlerimiz nasıl yükselmişti hatırlayın. Şimdi Rusya'daki işte savaşın bitmesiyle, Ukrayna-Rusya savaşının bitmesiyle beraber ve Avrupa Birliği hikayemizin tekrar canlanmasıyla beraber bence bu ihracat yapan, yakın komşularımıza ihracat yapan çimento sektörü, beton sektörü şirketlerimiz de bundan iyi etkilenecektir. Pozitif etkilenecektir. Ki içeride de bizim hani yavaş yavaş faizlerin düşmesiyle konut projelerinin satılması, konuta daha çok faizlerin düşmesiyle beraber konuta daha çok rağbet olmasıyla beraber bence bu şirketlerde artışlar olacaktır. Ki bizim de takip ettiğimiz şirketler var. Bakın mesela Oyak Çimento sanki bu son birkaç haftalık süreci fiyatlamış gibi görünüyor değil mi? Şu güzel yükseliş trendi devam edecek gibi görünüyor. Gayet de iyi yükselmiş. Hani şu son birkaç yıllık sürece baktığımızda çimento sektöründe güzel hikayeler var. Peki bu ihracat yapan şirketlerimiz çoğunlukla bakın Oyak Çimento yüzde on. Bir üstünde Buçim yüzde on altı, yüzde on sekiz Batı Çimento, yüzde yirmi Akçansa, yüzde yirmi iki Batı Söke, yüzde yirmi dört Goltaş, Göltaş, Nuh Çimento yüzde otuz altı ihracat oranında. Rekor Çimsa'da yüzde elli dört. yüzde elli dört nokta beş oranında ihracat oranına ulaşmış Çimsa. Yani bu şirketler önümüzdeki dönemde dediğim gibi hikayeler fiyatlandıkça bu Avrupa Birliği olur, işte Suriye olur, yanında Ukrayna'daki o, tamam diyeceksiniz ki uzak. E orada da bizim inşaat sektörü şirketlerimiz var. Enka İnşaat yarın öbür gün nerelere gelir? Düşünebiliyor musunuz? N K I daha önce bakmış mıydık sanki, hatırlıyor gibiyim. Enka İnşaat'ın gerçi kasasında çok parası var Enka İnşaat'ın. Şu yükselişi görüyor musunuz ya? Şiir gibi ya. Şurayı ne zaman çizmişsen bak. Mart iki bin yirmi birde. Vay be. O gün toplamış olsaydık, o gün almış olsaydık altı liralardan gelmiş altmış liralara. on kat gitmiş. Ki bu gibi şirketler sürekli olarak güvenilirliği konusunda, işte temettü vermesi konusunda, ihracat oranı konusunda ki çoğunlukla bu Rusya tarafındaki inşaat haberleriyle bilinir Enka İnşaat. Şu gidişatı görüyor musunuz? Gayet de güzel. O iki bin yirmi bir Nisan'ından itibaren bir sekiz yüz yirmi sekiz yükseliş yapmış. sekiz kat gitmiş. iki bin yirmi birden dört yılda yılda iki kat yükselmiş Enka İnşaat var. Dediğimiz gibi temettü ödeyen çimento beton sektöründeki şirketlerde önümüzdeki dönemde hikayeyle bence fiyatlanmaya devam edecektir. Finet'in hazırladığı bu tablo çok güzel. Bu tablodan yararlanabilirsiniz. Portföyünüzde mutlaka mutlaka bence bir çimento sektörü, bir beton sektöründen şirket olması lazım arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde bunlar iyi fiyatlanacaktır diye düşünüyoruz. Görüşürüz. Biz buradayız.